Annemin ölümüyle ne ilgin var senin? Bana cevap verin. Annem nasıl öldü?
Aileni korumak için o adamla evlenmek istiyorsun. Eğer istersen bebeğine babalık yapabilirim.
Bugün bu evde hiç kimse gülmeyecek. Siz bu evi düğün evi mi sandınız? Bu ev yas evidir.
Bazen ben sizin nefes aldığınız yerde nefes almak istemiyorum. İstemiyorum. Zümrüt, ben duramıyorum burada.
Sen nereye gidiyorsan benim yerim orası.
Bu ailenin bu hale gelmesi. Sensin.
Zümrüt sana yalan söylüyor. O amcanla zorla evlenmedi. Adil Bey'e çok aşıktı.
Ben seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Zümrüdüanka yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.